Evet.
Şu an haritamızda da görüldüğü gibi Suriye'nin kuzey bölgesi. Yani Türkiye'nin başından sonuna hep savunduğu, işte bir ucu Malikiye'de bir ucu da Afrin'de biten o geniş coğrafyada oluşturacağımız bir otuz kilometrelik kuşaktı.
Kradivin La ilahe illallah Divin mebikün Arab Demirin besucu sebep
Arap kemeri ve güvenli bölge. Arkadaşlar, yıllarca Muhammed Talip Hilal denilen şahıs o bölgeyi Araplaştırmaya çalıştı. Ta Malikiye'den, yani ta Derik'ten başlayan, Afrin'den biten proje. Kürt bölgelerini Araplaştırma projesi. El-Baas Partisi'nin liderliğini yapan Hafız el-Esad bu hayali devam ettirmeye çalıştı. Ve ondan sonra bugün Türkiye lideri olan Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye'nin gücünü arkasına alarak bu projeyi hayatta geçirmeye çalışıyor. Muhammed Talip Hilal denilen şahıs ne mi yapmaya çalıştı? Kürtlerin işlerini ellerinden almaya çalıştı. Kürt bölgelerinde okul, hastane yapma engelini koydu. Arapçayı bilmeyen Kürtler seçimlere katılamaz, seçimlerde oy veremez. Kürtlerden Suriye vatandaşlığını geri çekmek. Kürt bölgelerinde yüzlerce Araplara ev yapmaya çalıştı. Hatta binlerce. Aynen Erdoğan'ın yapmaya çalıştığı gibi. Kürtleri bölgelerinden tehcir etmeye çalıştı. Yani Kürtler evlerini bıraksın, gitmeleri için ellerinden çıkan her şeyi yaptılar. Kürtlerin arasına savaş çıkartmaya çalıştı.
Mebikün Arab Demirin besucu sebep Divin mebikün Arab Demirin besucu sebep No!
Sevgili Kürtler, bu proje gerçekleştiremedi. Yani Hafız Esad bu projeyi tam tamına hayata getiremedi arkadaşlar. Çünkü Kürdistan Rojava'da bulunan aşiretler buna baş kaldırdı ve bu projeyi mahvettiler. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan ne yapmaya çalışıyor? Hafız el-Esad'ın başaramadığı projeyi Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan denilen şahıs hayata geçirmeye çalışıyor. Arkadaşlar, biliyorsunuz güvenli bölge diye bir isim altında Rojava'da Kürtleri bitirmeye çalışıyorlar. O bölgede Kürtleri çıkartmaya çalışıyorlar. Tam tamına Afrin'de ol- olduğu gibi arkadaşlar. Afrin'de biliyorsunuz nasıl bir şey yaptılar. Afrin'de şu anda Kürt kalmadı yani. Afrin'de yüzde on Kürt ya var ya yok. Yani yüzde onu geçmez. Yüzde, yani yüzde doksan Araplaştı Afrin. O Afrin'de hani diyorlar ya, kötü insanlar vardı Afrin'deki, onlara göre. Onları çıkardığı zaman o bölgeye yeniden Kürtleri getirirdi. Ama orada onların özellikle istediği şey o bölgeyi Kürtlerden boşaltmak. O bölgede Kürt diye bir şey kalmasın. Onlar ellerinden çıkan her şeyi yaptı bu proje için. Ve Bunun en büyük ispatı da zaten Afrin'den çıkan çocuk kaçırma olayları, Kürt çocuklarını kaçırma olayları, Kürt kızlarına taciz olayları, e, insanları, Kürtleri özellikle katletme olayları. Bunun ispatlanmış yüzlerce videosu da var. Kaç gün önce e, Arap çeteleri Erdoğan tarafından ve Türkiye Devleti tarafından desteklenen Arap çeteleri bir çocuk kaçırmışlar. Çocuk işkence, çocuğu katletmeye çalışıyor. Küçük bir çocuk. Videoyu tam olarak gösteremeyeceğim ama kısa bir şekilde böyle göstereyim.
شو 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 لما دقت هلا شوي بس.
Videoda çocuğu boğmaya çalışıyor ve o video aracıyla ailesine gönderiyor. E, para talep ediyorlar. Kürt ailelerini bu şekilde tehdit ediyor. Bu Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye'ye ait olan milisler. Şimdi kaç gündür Erdoğan bu çıkışı yapıyor sürekli. Rojava'da, onlar Suriye'de diyor tabii ki. Suriye'de güvenli bölge yapacağız. Güvenli bölge nasıl mı olacak? Kısa bir şekilde Erdoğan Kobani ve öbür şehirlerimiz, Rojava'da bulunan Kürt şehirlerimizi Kürtlerden boşaltmaya çalışıyor. Orada Kürt denilen herhangi bir şey kalmaması için elinden çıkan her şeyi yapıyor. Erdoğan ne mi yapacak? O bölgeleri Kürt'ten boşaltmaya, boşaltacak. Kürt diye hiçbir şey kalmasın. Oradaki Kürtlere savaş açacak. Kobani ve öbür şehirlerimizdeki Kürtlerimize savaş açacak. Oradan Kürtlerimiz göç etmeye mecbur kalacak. Hangi tarafa mı? Halep ve öbür Arap şehirlerine göç edecek. Ve orayı yüz binlerce Türkiye'de şu anda bulunan göçmen, Arap göçmeni özellikle o bölgeye getirecek ve o bölgeleri Araplaştıracak. Dediğim gibi burada Türkiye'nin ve Erdoğan'ın herhangi iyi bir niyeti ortada yoktur.
Me ez. Kurdê Kurdistan tev şoriş û volkan.
Bölgeyi Kürtlerden boşaltmak, biz terörle savaşacağız, biz teröristleri yok edeceğiz. Öyle bir şey yoktur. Yüzde yüz bu Rojava'da Kürtleri yok etme projesiydi. Projesidir. Aynen Afrin'de olduğu gibi. Soydaşlarınıza sahip çıkın. Soydaşlarınızı yalnız bırakmayın. Onlar sizin yardımınıza muhtaç. Onlar sizin sesinize muhtaç. Onlar kardeşlerine muhtaç. Bu video bu kadardı. Bibinin xeyr u xweşî. Daim bibinin Kürt û daim bibinin Kurdistanî. Xatirê we.
Welatê me Kurdistan wer namîne Kolistan. Welatê me Kurdistan wer namîne Kolistan. Çav bi çav, dest bi dest, çendan me bide dixwe.